Bu böyle devam edemez.
Ne demek istiyorsun Armağan?
Yoksa...
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz Recep.
Aa, merhaba Recep. Seni merak ettik.
Neden ki?
Merak işte. Şişede durduğu gibi durmuyor. Yok, pek uymadı.
Eve dönmeyecek misin?
Neden ki?
Recep bugün hep aynı soru kalıbını kullanacak Rüya, ona göre konuş.
Ya ev çok boş. Siz olmayınca 7 numara bize 2 numara büyük geliyor.
Takılacak kimse de yok. Canımız sıkılıyor.
Ya aslında biz galiba sizi özledik.
Hı hı.
Herkese Haydar'ın bir dahi olduğunu söylemen şart mıydı Fidan? Onu Ebru'nun önüne bir yem gibi atmış olduk.
Bir dakika, bir dakika. Onu yem gibi atan ben değilim, sizsiniz.
Hah!
Ayten'i görmedin mi? Haydar'la övünüp duruyordu. Üstelik herkesin Haydar'a olan hayranlığı sizin de hoşunuza gidiyordu. Yalan mı?
Ebru'yu buldum. Ne konuşacaksan konuş Armağan.
Haydar hala senin evinde mi Ebru?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Bak, o çocuğun yakasını bırak. O seninle baş edemeyecek kadar saf ve temizdir.
Haydar bende değil artık. Sabah kapımda bu notu buldum. Sizi özlemiş, amcaoğullarını özlemiş. Öyle diyor. Hem soğan yemeyince dehası falan kalmıyor.
<clears throat> Evine hoş geldin Haydar.
Hoş gördük. Sizler iyi misiniz?
Seni gördük daha iyi olduk.
Ay, egzajere etme sen.
Recep yok mu hala?
Sen aradığından beri yok. İster misin şimdi ancak kötü senaryolarda olduğu gibi bir mucize olsun? Kapı çalınsın ve Recep gelsin. <laughs> Kapının çalışını tutturduk hiç değilse.
Aha. Ya ben erdim ya da bu gerçekten kötü bir senaryo.
Bundan sonra ayrılmak yok.
He.
Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, kavlini tutmayanı cadılar, dürtüşler.
Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, kavlini tutmayanı cadılar dürtükler.
Hadi biz ne duruyoruz? Hadi.
Hop diri hop diri hop hop hop. Zop diri zop diri zop zop zop. Satılmış. Yo, bu filmin senaristi bu kadar kötü olamaz.
Uy.
Aa.
Uy. Uy. Bugün 8. gün de. Satılmış nerede?
Satılmış gitti.
Ha, olsun tamam. Ben burada oturup onu beklerim.